Merhaba, Şeker Atölyesi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, baksanıza odada minik bir aslan var. Minik aslan oyuncaklarla oynamak istiyormuş. Biraz bununla, biraz da şununla. En sevdiği oyuncak hangisi acaba? Minik aslan oyuncaklarla oynarken epey bir zaman geçmiş. Bir bakmış ki o da çok dağılmış. Dağınık odada oyun oynamak çok zor olmalı. Hadi şimdi odayı toplama zamanı. Minik aslan hepsini teker teker kutusuna koymuş. Akşam olmuş, minik dostumuz temiz ve derli toplu odasında mutlu bir rüyaya dalmış. Arkadaşlar, bugün oynadığı oyuncakları toplamayan var mı? Eğer varsa hemen toplasın. Oyuncakları toplamak da çok eğlenceli. Ha bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Merhaba, Şeker Atölyesi kanalına hoş geldiniz. Baba, topum yatağın altına kaçtı. Alamıyorum. Bana yardım eder misin?
Al bakalım, dikkatli ol. Bir daha yatağın altına kaçırma.
Tamam, teşekkürler babacığım. Baba, karnım acıktı. Bana biraz süt verir misin?
Al bakalım oğlum. Afiyetle iç, karnını doyur.
Teşekkür ederim babacığım. Baba, çok canım sıkıldı. Parka gidebilir miyim?
Gidebilirsin ama hava kararmadan eve dön. Olur mu? Beni merakta bırakma.
Teşekkürler babacığım. Seni merakta bırakmam. Merhaba arkadaşım. Ben de seninle oynayabilir miyim? Tabii ki. Gel beraber oynayalım. Teşekkür ederim. Hava kararmaya başladı. Eve gideyim de babamı telaşlandırmayayım. Baba, ben geldim.
Hoş geldin oğlum. Hava kararmadan döndüğün ve sözümü dinlediğin için sana teşekkür ederim.
Arkadaşlar, siz de teşekkür etmeyi asla unutmayın. Çünkü teşekkür etmek herkesi mutlu eder. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şeker Atölyesi. Özür dileyen fare. Anne, çok susadım. Biraz su içmek. Oh, olamaz. Suyun hepsini döktüm. Susuz kalmamıza sebep olduğum için çok özür dilerim anneciğim. Önemli değil yavrucuğum, üzülme. Hemen su doldurmaya giderim.
Ay! Bu da ne? Oyuncaklarını toplamanı söylemiştim. Neden toplamadın? Anneciğim, oyuncaklarımı toplamayı unutmuşum. Özür dilerim. Bir dahaki sefere daha dikkatli olmalısın. Tamam anne. Ne kadar güzel bir gün. Olamaz çiçeğim. Sen çiçeğimi kırdın. Özür dilerim. Görmedim. Daha dikkatli yürümelisin. Ne yapsam hep bir şeyler oluyor. Özür diliyorum herkesten. Ay, o da ne? Uyuyordum, beni uyandırdın. Özür dilerim. Uyuduğunu fark etmedim. Sesimi yükselttim. Çevrendekiler yüksek sesten rahatsız olabilir. Lütfen bir daha bağırma. Oo, karnım da çok acıktı. Ne kadar güzel bir havuç. Böyle çok lezzetli görünüyor. Hey, ne yapıyorsun? O benim havucum. Aa, ben ormanda gezerken buldum sandım. Senin olduğunu bilmiyordum. Özür dilerim. Önemli değil, istersen paylaşabilirim. Çok sevinirim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, özür dilemek çok güzeldir. Hata yaptığımızda, istemeden birini kırdığımızda telafi etmemizi sağlar. Siz de böyle durumlarda özür dilemeyi sakın unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba. Şeker Atölyesi kanalına hoş geldiniz. Anne, bana hediye mi aldın? Evet, aç bakalım beğenecek misin? Aa, fırça. Ne yani? Bana bir fırça mı aldın? Bunun adı diş fırçası. Bununla günde en az 2 kere dişlerimizi fırçalamalıyız. Tamam anne, bir ara fırçalarım, teşekkür ederim. Neden günde 2 kere fırçalayayım ki? Bunun yerine her gün şeker yerim, hamburger, pizza yerim. Her şey çok lezzetli.
Olamaz. O da ne? Dişlerim sapsarı. Üf, ağzımda kokuyor. Anne! Anne, bana dişlerimi nasıl fırçalamalıyım öğretir misin? Tamam, hadi gel beraber fırçalayalım. Önce biraz macunu diş fırçamıza sıkıyoruz. Dişlerimize fazla baskı uygulamadan nazikçe dairesel hareketlerle 2 dakika fırçalıyoruz. Sağa, sola, yukarı, aşağı. Fırçalama işimiz bittikten sonra ağzımızı çalkalıyoruz. İşte bu kadar. Oley! Artık her şeyi yiyebilirim. Mesela çilekli dondurma. Benim gibi sağlıklı dişleriniz olsun istiyorsanız güne başlarken ve güne veda ederken dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Merhaba, Şeker Atölyesi kanalına hoş geldiniz. Baksanıza, yaprağın üstünde küçücük 2 tane yumurta var. Aa, hareket ediyorlar. Acaba içlerinde ne var? Hadi tahmin edelim. Civciv mi? Timsah mı? Ne olabilir acaba? Çatladılar. Aa, tırtıl kardeşler. Ne kadar da tatlılar. Hemen yemek aramaya başladılar. Önlerine gelen yaprakları nasıl güzel paylaşıyorlar. Kardeşlerin yemeklerini paylaşması ne kadar güzel. Zamanla tüm yaprakları paylaşarak ikisi de büyüdü. Kocaman oldular. Şimdi beraber kozalarını örüyorlar. Kardeşler heyecanlarını bile paylaşıyorlar. Kelebek olacakları günü hayal ediyorlar. Ne kadar şahane bir olay. İşte kardeş kelebekler, baksanıza ne kadar güzeller. Siz de yemeklerinizi, kıyafetlerinizi, hatta oyuncaklarınızı bile paylaşabilirsiniz. Paylaşmak asla azaltmaz, mutluluk çoğaltır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Merhaba, Şeker Atölyesi kanalına hoş geldiniz. <laughs> Küçük yavrum, neden ağlıyorsun? Çok sıkıldım. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. <laughs> Ben de resim yapmak istiyordum. Benimle beraber resim yapmak ister misin? Olabilir anne. Gece resmi yapalım mı? Gece resmi nasıl olur? Biraz yıldız, bir tane de ay. Anne, ağaçta çizelim mi? Tabii ki. Ormanda bir gece olsun. Bir tane de çalı çizelim. Şu horultu seslerini duyuyor musun? Ormanda böyle gürültülü sence kim uyuyor? Aslan, aslan hemen şurada. Benim minik yavrum. Hadi boya bakalım. Anne, benim de çok uykum geldi. Hadi o zaman. Önce sıcak bir duş. Benim canım yavrum. Şimdi dişleri fırçalayalım. Pijamalarını da giydin. Hadi şimdi yatağa. Tatlı uykular bebeğim. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum anneciğim. Piş. Piş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.